Herkese selamlar, herkese selamlar dostlarım. Ben şu anda Ulusal Arkeoloji Müzesi'ne geldim. Atina'da Müze Geziyorum serisinin on birincisini çekiyorum şu anda. Eğer Atina'ya gelirseniz bu müzeye de mutlaka gelin. Çok güzel bir müze. Şimdi size içeriği de birazcık göstereceğim. Hadi yavaş yavaş ziyaret edelim. Girişi bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi büyük büyük mermer kolonlar, sütunlar var. Üstte heykeller var. Çok büyük bir bahçesi var. Şu sağ tarafta kafeteryası var. İstiyorsanız orada bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Her seferinde de benim yanımda sürüklediğim arkadaşım bu da. Hadi içeriye girelim.
Bu görmüş olduğunuz tapınağın girişi. Yunanlılarda, Antik Yunan'da tapınak girişlerinde böyle heykeller olur. İşte paramparça olmuş tapınak gördüğünüzde. Sadece bu kadar, bu kadarını bulabilmişler. Diğer tarafları tabii ki de yine kayıp. İşte sadece bu heykelleri bulabilmişler. Onların da yarısı var, yarısı yok. Güzelim tapınağı bildiğiniz yağmalamışlar yani. İkinci katına çıktığınızda da genelde çanak, çömlek, mutfak eşyaları birçok şey bulabilirsiniz ama ikinci katına da çıkın mutlaka. Müze çünkü çok zengin ve çok güzel. İçeride birçok eser var. Yalnız hepsinin üzerindeki detaylar, çizimler çok güzel. Yani insanların yüzleri, vermek istedikleri mesaj çok açık, çok güzel çizmişler. İşçilik çok güzel. Bakar mısınız buna? Muhteşem bir işçilik. Keramikos tarafında bir mezarda bulunan kişi. Bu da yanında bunlarla bulunmuş. Bir tane daha var, iki tane. Çok güzel işlemişler. Bunu bakar mısınız? Muhteşem. Sanırım bunda boğa başı yapmışlar. Ama muhteşem bir işlemesi var. Gölgeye bakın. Bakın burada da küpeyi vazo ya da ibrik gibi işlemişler. El sanatları gerçekten muhteşem. Bakar mısınız şunlara? Ne kadar güzel. Bunu mutlaka YouTube videolarında görmüşsünüzdür. Antik saat olarak biliniyor ama tam olarak hala nasıl çalıştığı ve ne işe yaradığı kesin net olarak bilinmiyor. Mutlaka bunu da YouTube'da görmüşsünüzdür. Keşfedilen ama tam ne olduğu anlaşılmayan eserler diye.
Bu arada bu görmüş olduklarınız da Mısır'dan getirilen eserler. Videomun sonuna geldik yavaş yavaş. Eğer ki Atina'ya gelirseniz, müze ziyaretini de seviyorsanız mutlaka bu müzeye de uğramanızı tavsiye ediyorum. Victoria metrosuna çok yakın bir müze. İnternetten de bulabilirsiniz. İsmi de yukarıda yazıyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Denizin öte yakasından sevgilerle.